Sayıyorum, hazır mısınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Aa, önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Oynuyor mu Deniz? <laughs> Nasılsınız abla? Ben de iyiyim. Kitap satıyorum da abla, bakmak ister miydin? Dur göster. Kitap satıyorum da bakar mıydın? Hadi sabele Gönül koş. Koş Gönül koş. Gönül beni sabeledi, çak bakalım. Şimdi diğerlerini bulalım, tamam mı? Bekle. Asıl onlar nerede? Burada kimse yok. Zor yere saklanmışlar. Onlar mı? Evet. İyi, tamam bekle. Şimdi bak. Hidaş var. E, Ada var, bir de bir Deniz daha var. Üç kişi var. Ama nereye saklandılar acaba? Zor yere saklanmış olabilir. Nerede ya ya? Bilmiyorum nerede. Aa gördüm. Gördüm. Deniz, Ada. Gördüm. Sabe. Gördüm.
İlk seni gördüm.
Deniz, Ada, bir de orada bir kişi daha var. Hidayet'i de gördüm.
Aa, seni de gördüler.
Sabe.
Tamam sen sobeledin tamam mı? Ağlamak yok demiştik, yoksa otur oraya. Hadi önce Deniz'i gördüm. Oynuyor musun oyun? Tamam sen de saklan.
Hayır. Ben sayacağım.
Hayır o deniz değil, diğer denizde sayacak, saklan.
Saymak isteyen saysın.
Hayır seni gördüm anca o yüzden.
Tamam.
Ee, kaça kadar sayacağını otuza kadar yavaş seçti yeter.
Tamam.
Ya otuz yeter çok yapma. Haydi arkadaşlar saklanın bakalım. Hadi. Hadi. Saklanın bakalım. Ağlamak yok ha.
Tamam.
Hı, aferin. İnşallah görmez beni. Sobe. Oyun öyle değil, böyle oynanır.
İşte de. Ben, ben saymak ilk adayı söyledim.
Tamam.
Çünkü ben kendim ben kendim ağlamıyorum.
Tamam ağlamak yok lütfen. Ağlamak yasak. Lütfen ağlamak yasak.
Hadi sayıyor, sayıyor.
Neyse tamam. Bir dakika gönül sobelesin ondan sonra Ada. Ada bu sobelesin ondan sonra. Sobele hadi. Sobele.
Sobele bakayım.
Hadi hadi sabele sabele. Oyun oynayacak mı Öykü? Gel. Oyun oynayacak mı Deniz? Oynayacak mı? Tamam hadi.
Ben sayacağım.
İyiyiz gel say Ada. Ada. Bırak da su saysın şimdi. Canı istiyormuş.
Bir,
İyi say ama bakma.
tamam.
Ada saklan. Tamam Öykü saklan. Başka bir yere. Bul işte bir yer kendine. Bir yer bulun kendinize. Herkes aynı yere geliyor ya. Ben nasıl saklanacağım?
Ben burada duramam.
Sen de kay.
Allah Ben zıplıyorum.
Düşüyorum. Of ya.
Seni zıplıyorum Arda.
Niye dört kişi aynı yere geldi?
Geldik. Biz oradan gözüküyoruz.
Hı. Evet. Bunu aşağı, bu zaten ebe olmayacak.
Allah.
Sen kay.
Kay.
Kay sen kay. Sana bir şey olmaz kay. Sen zaten fıstıksın kay.
Kayıyorum. Kayma, kayma. Neden? İşte Rix Poco.
Beni takip edin. Ya <laughs> sabe. Sonunda seni sabeledim. Nasıl görmedin beni ya?
Arda abi nereye söylüyoruz?
Buraya işte bir yere sabele Öykü. İyi sen nasılsın? Bir kişi kaldı. Tamam siz de oynayın tamam tamam. Oynuyor musunuz siz de? Gel. Bir dakika bir kişi daha var. Tam bekle. Hadi sabele. Koş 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 hadi.
İşte Rix budur.
Ha ha ha.